Hani hayatta bazen bir geçiş döneminde oluruz ya, ne tam oradayızdır ne de burada. İşte o arada kalmışlığın verdiği rahatsız edici hissi bilir misiniz? Gelin bu bölümde tam da bu duygunun kökenine inelim.
Sanki hayatınızın bir bölümü bitmiş ama yenisi bir türlü başlamak bilmiyor. Ne yapacağınızı, ne yöne gideceğinizi bilemediğiniz o anlar. İşte bu his aslında hepimizin ortak bir deneyimi.
Peki neden bu kadar bunaltıcı geliyor? Aslında bu sadece bir his değil. Gelin konunun bilimine bir dalalım çünkü arkasında çok net psikolojik mekanizmalar var.
Her şey çok yakın zamanda yapılan ve farklı kültürleri karşılaştıran ilginç bir psikoloji çalışmasıyla başlıyor. Bu çalışma belirsizliğin zihnimizdeki etkisini anlamak için yola çıkmış. Şimdi ilk temel kavramımız şu: algılanan belirsizlik. Buradaki anahtar kelime algılanan. Yani olay dünyanın gerçekten ne kadar belirsiz olduğu değil. Asıl mesele bizim durumu içimizde nasıl algıladığımız, o bilmeme hissini ne kadar yoğun yaşadığımız. Tamamen kişisel bir deneyim yani.
İşte olayın koptuğu yer tam da burası. Araştırmacılar ne diyor biliyor musunuz? Asıl problem belirsizliğin kendisi değil, bizim ona tahammül edemememiz. Yani o bilinmeyene katlanamama durumu. Gelecekte ne olacağını bilmediğimiz için içimizi kemiren o kaygı, o stres, hepsi bu yüzden.
Bu şema bütün bu süreci harika bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, her şey domino taşları gibi. Belirsizlik algısı yükseliyor, bu da belirsizliğe tahammülsüzlüğü tetikliyor, o da zincirin sonunda doğrudan ruh sağlığımızı olumsuz etkiliyor.
Araştırmanın sonuçları da zaten bunun net bir şekilde ortaya koyuyor. Ne kadar çok belirsizlik algılarsak o kadar tahammülsüzleşiyoruz. Bu da maalesef depresyon, anksiyete ve stres seviyelerimizin tırmanmasına neden oluyor.
Tamam, buraya kadar mantıklı. Peki ama bu tepki yaşadığımız kültüre göre değişir mi? İşte şimdi bu analizin en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Araştırmacılar çok zekice bir şey yapıyor. Normalde belirsizliğe farklı yaklaşması beklenen iki grubu karşılaştırıyorlar. Daha toplulukçu bir kültürden gelen Türk üniversite öğrencileri ve daha bireyci bir kültürden gelen Fransız öğrenciler.
Ve işte bomba. Sonuç ne çıkıyor dersiniz? Bütün o kültürel farklara rağmen belirsizliğin stresi tetikleyen o psikolojik mekanizma hem Türk hem de Fransız öğrencilerde birebir aynı işliyor. Bu ne demek? Demek ki bu tepki kültürel değil, son derece evrensel ve insani bir durum.
Bu bulgu da bizi daha büyük bir soruya getiriyor. Madem bu arada kalma hissi bu kadar temel bir parçamız, bunu anlamlandırmak için bilimin dışında başka hangi araçlarımız var? İşte bu noktada antropolojiden gelen müthiş güçlü bir kavram giriyor devreye ve tüm bu belirsizlik meselesine bambaşka bir pencereden bakmamızı sağlıyor. Karşınızda eşiksellik. Latince kökeni limen, yani eşik demek. Bir an için düşünün, tam bir kapının eşiğindesiniz. Ne içeridesiniz ne de dışarıda. İşte o an, o belirsiz, o muğlak geçiş anı tam da eşikselliğin kendisi.
Ünlü antropolog Victor Turner'ın bu sözü durumu o kadar güzel anlatıyor ki, hani hiçbir kalıba sığmadığınız, kuralların dışında kaldığınız o tanımsız bölgede sıkışıp kalma hissi. Ama şunu da unutmayalım, bu tek bir an değil, bir yolculuk. Antropolog Arnold van Gennep bu yolculuğu üç aşamaya ayırıyor. Önce eski kimliğinizden ayrılıyorsunuz, sonra o belirsiz geçiş dönemine yani eşikselliğe giriyorsunuz ve en sonunda da yepyeni bir kimlikle tekrar hayata bütünleşiyorsunuz. Yani eşiksellik bir bitişle yeni bir başlangıç arasındaki en kritik, en dönüştürücü durak.
Peki, bu kadar teori yeter. Bu kavramı bir hikayenin içinde canlı kanlı görsek nasıl olur? Gelin çok güzel bir örnekle bakalım.
Bu modern İskoç tiyatro oyunu, eşiksellik fikrini ete kemiğe büründüren muhteşem bir örnek.
Hikayedeki her şeyin nasıl da eşik temasını yansıttığına bir baksanıza. Karakterin kendisi arada kalmış, olay bir sınır kasabasında geçiyor, zamanlamaysa yılın en uzun gecesi olan kış gün dönümü. Yani her şey büyük bir dönüşüm için adeta mükemmel bir ortam hazırlıyor.
Bu alıntı, Prudencia'nın o eşikteki zamanda yaşadığı sürecin ne kadar uzun ve zorlu olduğunu gösteriyor. Bu bir anda yaşanan bir aydınlanma değil, sancılarla dolu, yavaş yavaş ilerleyen bir dönüşüm.
Ve işte sonuç, eşikteki o zorlu yolculuğun sonunda ortaya çıkan o inanılmaz kişisel değişim. Prudentia, o belirsizlikler diyarından bambaşka biri olarak çıkmayı başarıyor.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim. Bilim ve bu hikaye bize ne söylüyor?
İşte bütün meselenin özü bu. Bilimin bize stresli diye tanımladığı o durumu antropoloji ve edebiyat alıp bambaşka bir çerçeveye oturtuyor. Onu inanılmaz bir değişim potansiyeli taşıyan güçlü bir eşik olarak görmemizi sağlıyor.
Ve bu bölümden sonra aklınızda kalmasını istediğim asıl soru şu. Şu an içinde bulunduğunuz o belirsiz dönem belki de bir çıkmaz sokak değil de bir eşiktir. Ve o eşikten geçtiğinizde neye dönüşeceğiniz tamamen sizin elinizde.